Hamle görüyoruz. Yani dost zannettiklerimizden. Yani Seyhan Soylu'yla uğraşıyorum. Onu susturdum, bunlar susmuyor. Bunlar da abi dedik abla dedik diye şaşırdı iyice hepsi. Ya affedersin işimi bok ediyorlar biliyor musun? Yaptığım işleri affedersin mahvediyorlar. Çok bilmişlikleri yüzünden.
Dereyi geçene kadar iyiler. Ondan sonra
Bak Sevilay abla bugün bir konuşma yapmış Show T V'de. Olayı bile bilmiyor, konuşmuş.
tamam.
Aradım, dedim ki Sevilay abla, o zannetti ki Osman için aradım. Dedi ki ya Ferdi Osman için mi aradın? Dedim ki konuyu biliyor musun sen? Bilmiyorsun. Ya diyor Ferdi sen söylemedin. Ya kardeşim bu adam benim o paylaştığım yirmi beş tane videoyu getiren adam bu adam. Osman. yirmi beş tane. Ulan biriniz yazıyor Osman seni vurabilir. Biriniz yazıyor Osman canını kurtarabilir. Kardeşim ben bu dosyanın içindeki dosyayı biliyorum. Osman'ın hiçbir şekilde bunda suçu yok. Suçu varsa ben gidip Osman'la beraber yatacağım. Size her şeyi anlatmıyorum. Anlatmak zorunda mıyım? Belki bana anlatma kimseye bir şey dediler. Ben size ucundan ucundan kopya veriyor olamaz mıyım?
Abi bunlar sıkıştılar sıkıştılar. Bak şimdi demin bana üstten yazı geliyor.
Ya
Yan tarafta gülüyorlarmış.
ne yapıyorlarmış?
Gülüyorlarmış.
Gülüyorlar mı?
Burayı izletip gülüyorlarmış.
Ya onlar kendine gülsün. yüz kişi izliyor onları.
Taraf değil, yanlış anlaşılmasın. E, YouTube yayınları değil. Başka yayın.
Biliyorum biliyorum. Onlar, onlar ileriki günlerde olabilecek şeylere gülsünler. Ben onları canlı yayın açıp izleteceğim. Merak etmesinler. Seyhan Soylu'ya bugün iki dava daha koydum. Seyhan sen kendine gül.
Kendi kıçlarına gülsünler.
Ya Seyhan, Seyhan Soylu olabileceklerden haberin yok senin.
<laughs>
Türkiye'ye gel, Türkiye'ye.
Ee, Türkiye'deymiş zaten. Korkudan söylemiyor.
Allah Allah.
Merak etme Seyhan, seni nereye kaçarsan kaç devlet bulacak. Sen ne planlar yapıyorsun lan öyle kurnaz? Kıza ne diyor? Diyor ki sana albüm yapacağız, ben de menajerin olacağım. <laughs> Of. Bir de kendini akıllı zannediyor, Tuğyan'ı konuşturmaya çalışıyor. Diyor ki Tuğyan ben seni diyor, bak resmen şey diyor. Tuğyan ben seni cinayet işlesen de severim demek istiyor. Hani severim söyle bunu bana söylüyor. Video çekiyor, tamam mı? Tuğyan da onun video çektiğini biliyor ya. O da hemen şey diyor. Yok ya biz cinayet işlemedik ki diyor. Ama otuz saniye sonra böyle yapıyor. Nereye kaçsak diyor bir an önce.